Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle ebruli bir ip vardı. Ben de küçük bir bebek yeleği yapmak istedim. Yeni doğan işte birkaç aylıkken giyebileceği. Bunu Şok Market'ten almıştım ben. Çok markalı bir şey değil ama renkleri çok güzel. Erkek bebek için diye düşündüm ben. Şimdi şöyle ben bir kısmını ördüm. Bir ters bir düz 35 ilmek başladım. Bir ters bir düz birkaç santim lastik ördükten sonra o ilmek örnek koydum. Örneğimde iki ters iki düz iki sıra örüyoruz. Bir sonraki sırada da, yani üçüncü sırada da tersin üstüne düz, düzün üstüne ters yapıyoruz. Sahte pirinç dediğimiz pirinç modeli gibi. Onda bir ilmek ters bir ilmek düz yapıp sonraki sırada da düzün üstüne ters, tersin üstüne düz yapıyoruz. Bunda da iki ters iki düz yapıyorum. Bu şekilde geliyorum. Bir de arkadan bu tarafa doğru geliyorum. Bir sonraki sırada modellerin, örneklerin yerlerini değiştiriyoruz. Şöyle yani göstereyim ben. Önlere de 6 ilmekten oluşan bir ters bir düz lastik devam ettirdim. Ön lastiğimiz bir ters bir düz yapıyoruz. Aynı zamanda da kesme yerine geldik. Hem kesmeyi de anlatırım, hem de örneği anlatırım. Evet, şimdi ters bir düz lastiğimizi bitirdik. Şimdi burada iki ters yapmışız. Bunun ikisini bir alıyorum. Kesiyoruz çünkü öndeki yeleğin kavisini yapacağız şurayı. İkisini bir aldım. Bunlara da İkisini bir alıyorum. Şimdi şurada öne doğru ters alıp kesiyoruz. Bunu da öne doğru ters kesiyoruz. Bunları zaten daha önce ters örmüşüm. Bunları da düz yapıyoruz şimdi. Yani terslerin üstüne düz, düzlerin üstünü ters yapıyoruz. 2 ters, 2 düz. Buraya gelince de kol keseceğiz. Şu 3-4 ilmek. Kol kesiminde de ben bitirerek kesiyorum. Bir tane daha kesiyorum. 4 ilmek. Şimdi burası modelimizin arka yüzü. Arka yüzünden yine tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Ters, düz. Evet, tersin üstüne ters, düzün üstüne düz. Ön lastiğimize kadar devam ediyoruz. Burada da lastiğimizi yine tersi ters, düzü düz örüyoruz.
Yine lastiğimizi ters düz örüyoruz. Düz ters. Şimdi burada yine kesme yapacağız. Bu kez ikisini bir böyle düz örüyoruz. Pardon. Yine ikisini ön taraftan şu şekilde kesiyoruz. Şimdi bunun da bir tanesini, burada bir tane kestik şimdi. Artık bunları da düzün üstüne ters yaptım. Tersin üstüne düz. İlk kesmemizde iki tane kesmiştik ama bundan sonrakileri tek tek keserek devam edeceğiz. Birkaç kez daha keseceğiz şöyle. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz. Son ilmeğimizi de ters örüyoruz. Başlarken de ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Lastiğimizde tersi ters, düzü düz örüyoruz yine. Şimdi bir tane daha kesiyoruz.
Bu kez arkaya doğru düz kesiyoruz. Şimdi düz ilmeklerimiz var. Onların üstünü ters yapıyoruz. Evet. İlmek sayımız, ilmek tabi her kişi 35 ilmek başlayacak diye bir kural yok. Herkes büyütebilir, küçültebilir. Benim şu an 2, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 artı burada da 6 ilmeğimiz var kenar lastiği için. 16 artı 6 koyarak bu şekilde burası 16 kalana kadar keseceğim ben. Artı da 6 tane de lastik ilmeğimiz olacak. Evet, ben yaka kesme işini tamamladım şu şekilde. Şöyle ayrım yerine geldik. Şimdi burada benim başladığım ilmek sayılarına göre 16 ilmeğim kaldı şurada. Şurada lastik kısmı. Daha sonra tamamen arka plan bittikten sonra kol çevresine de şiş takıp lastik yapacağız. Şimdi lastiğine bir ters bir düz yapıyoruz. Şimdi burayı da yine devam ediyoruz. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Burada artık terse dönüyoruz. Tersin üstünü düz yapıyoruz.
Böyle. Şimdi şurası bitene kadar devam edeceğiz. Şurada ben lastiğimi örüp uzattım. Bunun amacı arkayı örünce burayı arkaya dikeceğiz. Şu diğer ucunu da şurada birleştireceğiz. Yani yaka oluşacak şöyle. Orayı dikişini yaparken göstereceğim. Çok basit bir model. Bittiğinde güzel duruyor. Erkek bebeklere çok yakışıyor. Kız bebeklere de olabilir tabi. Bu ipin rengi bir tık pastel olduğu için ben böyle tercih ettim. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Lastik kısmına gelince de aynı. Şimdi tersin üstüne düz yapıyoruz. Düzün üstüne de ters. Evet, önler bitti. Şu şekilde düğmelerini de diktim ben hazır olsun diye. Şimdi arkanın lastiğini yaptım ben. Önler 35'er ilmekte, 35'ten 70 ilmek yapıyor ama tabi burada lastikler üst üste geldiği için 60 ilmeğe düşüyor burası. Ben 65 başladım arkayı. Şimdi örneğimizi kuracağız. Bir tane örmeden alıyorum ben. 2 ters, 2 düz örüyorum. 2 ters, 2 düz.
Evet, sona yaklaştık. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 düz. Bu son ilmeğimiz. Şimdi yine bu sırada, yani arka sırada yine terslerimizi ters, düzlerimizi düz öreceğiz. 2 düz, 2 ters. Tersleri ters, düzleri düz örerek sırayı tamamlıyoruz. Evet, sıranın sonuna geldik. 2 düz, 2 ters. Son ilmeğimizi de ters örüyoruz. Kenarlar düzgün olsun diye. Şimdi yeni sıraya başlıyoruz. Yeni sırada ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burası düzdü. Şimdi düzü ters yapıyoruz. Ters, iki ters. Buradaki iki tersimizin üstünü de düz yapıyoruz artık. Bu sırayı da böyle devam ediyoruz. Düzlerin üstüne ters, terslerin üstüne düz yapıyoruz. Düzün üstü ters, tersin üstü düz. Sıramızın sonuna geldik. Arka sırada yine aynı şeyi yapıyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. 2 düz, 2 ters.
Bu sıra yine böyle devam edip tamamlıyoruz. Evet, yine sıranın sonuna geldik. 2 düz, kenar ilmeğimiz. Modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi yeniden bir sıra oluşturuyoruz. Şimdi burası tersti. Terslerin üstüne düz yapıyoruz. Düzlerin üstüne ters yapıyoruz. Bu şekilde kol kesimine kadar devam edeceğiz. Yani aşağı yukarı şöyle bir karış kadar öreceğiz. Bu bayağı küçük bir yelek oldu. Tek bir ipten ördüm ben. Şöyle evde bulunan düğmelerden diktim. Kol kesimine kadar örelim. Ondan sonra kol kesimine bakalım. Evet arkadaşlar, yeleğimiz bitti. Benim ipim dediğim gibi biraz kısıtlı olduğu için çok küçük bir yelek oldu. Şu şekilde. Şöyle düğmeleri. Lastiğini örerken şurayı ben devam ettirip örmüştüm. Şimdi burayı ensesine, yani şu arka yakaya dikeceğiz şu şekilde şöyle. Şimdi önce bunun burasını dikeceğiz. Lastiğine şöyle birleştireceğiz. Şöyle yakayı birleştirip Yeni doğmuş bebek için 6 aya kadar giyebileceği büyüklükte. Zaten örgüde biraz giydikçe salıyor, yıkandıkça, giydikçe. Kullandıkça bir tık daha büyür. Büyüyecektir yani. Şöyle yan dikişlerini de dikeceğiz. Ben kol kenarlarına lastik yapmadım. Çünkü ipim kalmadı. Dediğim gibi ipi marketten aldığım için devamı yoktu. Şöyle küçük bir yelek oldu. Kime nasip olup giyecekse sağlıcakla giysin. Arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımı desteklemeyi unutmayın lütfen.